Hepinize merhaba sevgili öğretmenlerimiz, sevgili doktorlarımız. Bugün 4 katlı 12 daireli bir binaya sessiz çalışacak. Aynı zamanda şebeke suyu kesildiğinde ya da şebeke suyunun tazyiği azaldığında devreye girecek. Ama şebeke suyu normal akıyorken devreden çıkacak bir hidrofor alacağız. Hidroforun gücü ve performansı olarak piyasadakilerden en iyilerle çok rahatlıkla karşılaştırılabilecek kaliteli bir hidrofor olabilmesini istiyoruz. Bu hidroforun da çok randımanlı ve performanslı olmasını istiyoruz. Evet, bununla ilgili de hidrofor profesörü sevgili Mtn Pompa Metin abimize geldik. Şimdi onun dükkanındayız. Şöyle. Şimdi içeriye gireceğiz arkadaşlar. Metin abimize şimdi detaylı bir şekilde Metin Bey'e soracağız. Ve sevgili arkadaşlar, siz Meslek Sırrı kanalından geldiğinizi mutlaka belirtmeyi unutmayın. Evet. Metin Bey merhaba.
Aykut Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Meslek Sırrı Aykut İlter kanalından.
Hoş geldiniz.
Tekrar merhaba.
Tekrar merhabalar, nasılsınız?
Evet, sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz şu an?
Şimdi bir hidrofor hazırlığı var yine.
Evet.
Müşterimizin 4 kat 12 daireli bir yerine sessiz bir hidrofor istediler. Biz de onun hazırlığını yaptık. Bu arada tabii testleri yapmadan asla teslim etmiyoruz. Her zamanki gibi.
Neler yapıyorsunuz testle ilgili?
Bütün ayarlarını yapıyoruz. Şimdi testleri nasıl yapıyoruz? Suyla yapıyoruz. Basınç şalterimizi ayarlarını yapıyoruz. Bir daha bir daha gittiği yerde uğraşmasınlar diye. Hidrofor tankımız varsa hidrofor tankının tekrar basınç ayarını yapıyoruz. Tabii bu bizim elimizdeki şu andaki tank test tankı. Bu 50 litreye göre dizayn edilmiş bir tank. Deponun içinde su bittiği zaman sistem kapansın. Enerji bittiğinde şöyle bakın. Su bittiğinde motor devreye girmesin. Şu anda motor bitti. Suyu bitirdi. Ama suyumuz var. Sistem çalışıyor. Dolayısıyla kuru çalışıp pompanın içindeki parçalara, malzemelere zarar vermesin diye bir emniyet tedbiri yapıyoruz. Emiş çıkışında emişte bir tane jack pipe muhakkak kullanmasını tavsiye ediyoruz. Çıkışında da bir jack pipe olursa şebeke basıncı yeterli olduğu sürece motor devreye girmez. Pompayı da şöyle 3,5 bar 5 bar ayarladık. Rahat bir şekilde 4 kat 12 daireye besleyebilecek kapasiteye sahip. Bakın şurada manometrenin değerleri var. Buradaki basınç şalterinden farklı farklı basınç şalterleri olabilir. Ayarı düşürebiliyoruz ve arttırabiliyoruz. Şu anda pompamız mükemmel şekilde çalışıyor. Ortalama saatte 4000 litre su basıyor bu pompa.
Bir saatte 4000 litre su basıyor. Normal standartlarda dairelere 150 litre, 200 litre arasında olduğu söyleniyor. Tabi dairede yaşayan kişi sayısına göre değişir. Ama Avrupa'da çift banyolu yerlerde yaklaşık olarak 180 litre, 220 litre saat hesap ediliyor. Gene de orada çalışan, yaşayan ve eğer iş yeriyse çalışanların sayısıyla alakalı bir konu bu. Rahat bir şekilde işlerini çözebilir. Sessizdir aynı zamanda. Sessizdir. Hijyenik bir üründür.
Sesini bir daha duyabilir miyiz?
Tabii ki. Tabii. Sessiz. Bakın. Şöyle çalışıyor.
Şu an Metin Bey, benim duyduğum şey suyun sesi.
Evet.
Arkadaşlar, şu an suyun sesini duyuyoruz.
Evet.
Normal itibariyle motorun sesini duymanız mümkün değil.
Yani çok az bir ses olur. O zaten pervanenin havalandırma, bunu soğutmak için, motoru soğutmak için çalışan bir pervanenin burada yapmış olduğu sestir.
Evet. Metin Bey, ben şöyle bir bilgi vereyim. Şimdi bizim 12 daireli binamızda, 4 katlı binamızda depomuz aşağıda.
Tamam.
Ve aşağıda bir dairemiz var.
Tamam.
Karşılıklı iki daire var. Bir daireye direkt duvarına temas ediyor. Dolayısıyla da ses çok önemli.
Burada en sessizlerden, piyasadaki en sessizlerden bir tanesidir bu. Rakamsal olarak da çok altındadır zaten.
Evet.
Yani şöyle bir şey. Hem sessiz olsun, hem işimizi çözsün, hem de fiyat olarak da bizi üzmesin. Yani abartmaya da... Yani şimdi ürün, piyasada çok ürünler var. Ürünü seçmekten ziyade arkasında yedek parçası olan, servisi olan ve hizmeti verebilecek bir ürün almanıza fayda var. Bu yani marka belirtmiyorum. Birçok marka bunu yapıyor. Bir de böyle gerçekten günü kurtarmak için internetlerde var, satıyoruz veya aldınız, arayın. Direkt olarak sizi servise yönlendiriyor. Bir arıza durumunda telefonu açtığınız zaman size cevap veremiyor. Buradan aldığınız bütün ürünlerde direkt olarak canlı olarak bize görüşüp basınç şalter ayrımı yaptırmak istiyorsunuz. Uzaktan yaptırabilirsiniz. Veya aldığınız 2 sene sonra geçti, bir basınç şalteri arızanız var. Bir yerden tedarik ettiniz veya bize tedarik ettiniz, canlı bir şekilde bizimle görüşüp basınç şalterini oraya taktırız. Bunun meblağ önemli değil. Meblağ burada 500 liralık bir ürün de olabilir, 1000 liralık bir ürün de olabilir. Meblağın hiç önemi. Önemli olan burada verilen hizmet. Bakın şu anda su bitti depoda. Sonucunda bir para ödeniyor buna. Ziyan olmasın. 12 kişinin değil ki sadece 12 kişi de her dairede 2 kişi çalışsa 24 kişi.
Evet, şunu ben kullanıcı adına anlaşılsın olarak söylüyorum.
Yaşasa da yani. Evet.
Sayın hocam şöyle, şu gördüğümüz aparat su deposunun içerisinde.
Evet,
Su deposunun seviyesi azaldığında iş iniyor aşağıya.
su deposunun bitti. Bitti.
Belirli seviyeden aşağı indiği zaman da motor otomatikman kesiyor.
Evet. Evet, bunu iş yerinde ve evlerde kullanabilirsiniz. Yani rahat bir şekilde.
Peki ben bir sonraki videoya bekliyorum arkadaşları.